Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. <clears throat> Perşembe günleri hadis dersimize İmam-ı Nevevi'nin Riyazu Salihin, Salihlerin Bahçesi kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, geçen hafta itibariyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sünnet ve edebini korumak babına başlamıştık. Fakat bitirememiştik. Bu hafta ise inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sünnet-i şerifeleri, sünnetine riayet etmeyle geçen hafta en son okumuş olduğumuz hadis-i şerif An Ebi Müslim ve kîle Ebi İyas Selemet ibn Amr ibn el-Akva radıyallahu anh enne raculen ekele inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bişimalihi. Ebi Müslim diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanında bir adam sol eliyle yedi. Sünnet olan sağ eliyle yenmesi, eğer sofradaysa önünden <clears throat> yemesi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki فَقَالَ كُلِّ بِيَم۪ينِكَ, sağınla ye. قَالَ لَا أَسْتَطِيعُ. Adam da dedi ki yani yapamıyorum, gücüm yetmiyor. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem قَالَ لَسْتَطَعْتَ مَا مَنَعَهُ اِلَّا الْكِبِرُ. Öyleyse güç yetiremez ol yani. Yapamaz ol. Çünkü diyor, onu engelleyen şey neydi? Kibiriydi sadece. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şey emretmişse Müslüman ne yapacak? Hemen baş üstüne deyip sünnete uymaya çalışacak. Kâle femâ rafa'aha ilâ fîhî. Ondan sonra o sağ elini hiçbir daha kaldıramaz. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem güç yetiremez oldu dedi. An Ebi Abdullah en-Nu'man ibn Beşir kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yekûl. <clears throat> Hazreti Ebu Abdullah Nu'man ibn Beşir diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. لَتُسَوُّنَّ صُفُوفَكُمْ اَوْ لَيُخَالِفَنَّ اللّٰهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ. <clears throat> وفي رواية لمسلم كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القدح. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaza duracağımız zaman safları tek tek düzelttirirdi.
Hatta ta ki diyor bir oklar nasıl düzgün olması gerekir. Oklar onun gibi tek tek safları sen öne çık, sen arkaya dur, şöyle yap, omzunu çek diye ne yapardı? Safları düzelttirirdi. Hatta ra'a enna kad aqalna anhu. Ta ki biz onu iyice anlayana kadar. Belli bir zaman sonra biz onu iyice idrak ettik. Artık safları düzeltmeye başladık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylemeye başladı. Sümme haraca yevmen fekâme hatta kâde yukebbiru. Fera'a raculen badiyen sadruhu mine's-saffi. Bir adam sonra bir gün baktı ki bir adam çıktı yine. Bir adam göğsü ön tarafa doğru çıkmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona bakarak dedi ki fekâle ibadallah, ey Allah'ın kulları, la tusavvunna sufufakum ev le yuhalifennallahu beyne vucuhikum. Ya saflarınızı sımsıkı dümdüz yaparsınız, hiç arada boşluk bırakmazsınız, ya da Allahu Teala ne yapar? Sizin aranızı açar, aranızı açacak fitneler, sebepler sokar, birbirinizden yüz çevirirsiniz. Ya saflarınızı dümdüz, şeytan girmeyecek şekilde sımsıkı yaparsınız, ya da Allahu Teala aranıza basit şeyler de olsa, hani derler ya bazı zaman ya tartıştıkları, konuştukları veya dövüştükleri incir çekirdeğini doldurmaz derler ya, ya da öyle basit şeylerden Allahu Teala aranıza ne yapar? Açar, fitne sokar. Yani bugün de Müslümanların geldiği hal ne bu işte? En basitinden Halep, Suriye. Her köyde, her kasabada bir ordu olmuş. Bir birlik olmaması, bir topluluğun olmaması yardımı geciktirmiş. Ya her 3-5 tane etrafında toplayan insan kendi başına komutan olmuş. Anlatıyorlar. Allah yardımcılar olsun. Ondan sonra köşeye dönmüşler ya. Kimisi hırsızlık etmiş, kimisi çalmış, kimisi bilmem ne etmiş. Birlik olmayınca, kardeşlik olmayınca, saflar sımsıkı olmayınca işte dünyalık mallar öne geçiyor arkadaşlar. <clears throat> Allahu Teala inşallah bizim birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bozmasın inşallah. Bozmak isteyenlere de Rabbim fırsat vermesin. Vermez de inşallah. Bugün bir kardeşimizin yanına gittik. O diyor işte ya Türkiye ekonomiyle vuracaklar. İnşallah vuramayacaklar ya. Allah'ım o fırsatı onlara vermeyecek. O fırsatı onlara vermeyecek. Çünkü bu Müslüman halk başkanıyla, başbakanıyla, her şeyiyle, eninden cücüne kadar hep mazlumun yardımında. Mazlumun yanında hep. Mazluma el uzatmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de yeminle söylüyor. Yeminle söylüyor arkadaşlar. Vallahi fi avnil abd ma kânel abdu fi avni ahihi. Allah'a emin olsun ki Allahu Teala nedir? Kul kula yardım ettiği müddetçe Allah kulun hep yardımındadır.
Öyleyse biz o Müslüman kardeşlerimize yardım ettiğimiz müddetçe Allah hep bizle beraber. Onlar ekonomiyle değil de topla, tüfeğle gelse Allah'ın izniyle gene yıkamazlar inşallah. Allah'ım da o gücü, o fırsatı onlara vermesin. Bizim birliğimizi, beraberliğimizi de bozmasın, bozdurtmasın. An Ebi Musa radıyallahu anh kâle ihtarakat beytun bil medineti ala ehlihi minel leyl. Allah Hazreti Ebu Musa diyor ki Medine'den diyor, Medine'de bir gece geceleyin ateş söndürülmediğinden dolayı o ev yandı diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huddise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bişe'nihi, bu olay Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme de intikal edilince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki inne hâzihin nâra aduvvun lekum. Bu ateş sizin düşmanınızdır. Ateş sizin düşmanınız. Fe izâ nimtum featfihuha ankum. Eğer gece uyuduğunuz zaman bu ateşi söndürün, yanık bırakmayın. Sünnetin ne yapılması arkadaşlar? Tatbik edilirse işte bugün sobadan zehirlenmeler olmaz. Başka şeyler olmaz. Adam gece yatıyor, Allah muhafaza eylesin, sobaya odun atıyor veyahut da kömür atıyor. Sabahleyin kalkıyor ki bakmış ki Allah muhafaza eylesin ölmüşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifini bilse, uygulasa ateşi söndürün diye gece. Çünkü bu sizin düşmanınız. Uygulandığı zaman insan ne yapmış olur? Kendisini korumaya almış olur. Allahu Teala inşallah geçen gün Adana'da da yangın oldu. Allah gani gani rahmet eylesin o çocuklarımıza, ailelerine Allahu Teala sabrı cemil versin. Çok zor bir imtihan. 12 tane çocuğun yanması, Allah muhafaza eylesin. Ümmete, ümmet Muhammed'i muhafaza eylesin inşallah. Ve anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnne mesele ma ba'athani Allahu bihi minel huda vel ilm kemeseli gaysin asabe ardan. Allahu Teala'nın diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala'nın benim ile göndermiş olduğu hidayet ve ilim tıpkı yeryüzüne yağan bol yağmura benzer. Yeryüzüne yağan bol yağmura benzer. Fekânet minhâ tayyibeten, o topraktan O toprağın bazıları güzeldir. Kubiletil mâ'e, suyu kabul eder, suyu içine çeker. Fe'enbedetil kele'e vel uşbe el kesira. Çok otu, bitkiyi bitirir. Suyu emer, otu bitkiyi bitirir. Ve kânet minha ecadibu emseketil mâ'e fenefa'a Allahu bihan nas feşeribu ve sakav ve zera'u. Bir çeşit toprak var ki su toprağı emmez, suyu emmez. Toprağı üzerinde tutar, suyu üzerinde tutar. O su vesilesiyle de insanlar içer, hayvanlarını içirirler, sağdan soldan zira yaparlar, her işini yaparlar. İkinci şekil. Birincisi suyu emiyor ve bütün otlar çıkıyor. İkincisi suyu emmiyor, su yüzünde tutuyor ama fakat bütün insanlar, hayvanlar kim varsa her hepsi istifade ediyor. Ve asabet minha taifetun uhra innema hiye qay'anun la tumsiku ma'an ve la tunbitu kela. Bir çeşit de toprak var ki diyor, bu da kaypak yer, kaypak topraklar. Burada diyor suyu ne emer ne de tutar. Su emmeyince otlar çıkmaz. Tutmayınca da kimse istifade etmez. Akar gider kendiliğinden. فَذَٰلِكَ مَثَلُ مَا فَقُهَ فِي دِينِ اللّٰهِ وَنَفَعَهُ مَا بَعَثَنَا اللّٰهُ بِهِ فَعَلِمَ وَعَلَّمَ. İşte diyor Allah'ın dininde, Allah'ın dinini öğrenmiş ve Allah'ın dininde anlayışlı olmuş bir kişi, anlayışlı olmuş bir ilim öğrenir ve öğretir. İlim öğrenir, öğretir. Yani o toprağın suları çekmiş, eğer hidayeti almışsa, ilimi almışsa bu ilim vesilesiyle insanlara faydası olur. İnsanları cehaletten kurtarır. وَمَثَلُ مَنْ لَمْ يَرْفَعْ بِذَٰلِكَ رَأْسًا وَلَمْ يَقْلَبْ هُدَى اللّٰهِ الَّذ۪ي اُرْسِلْتُ بِهِ. İşte diyor bu suyu kabul etmeyen şeyin misali de, kurak olan yerin misali de diyor, benimle gönderilmiş olan hidayeti, ilmi kabul etmeyen kişinin misali gibidir. Hiç kimseye faydası yok. Ama kişi ilim öğrenir, ilime talep eder, ilim öğrenir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem getirmiş olduğunu kabul eder. İnsanlara da öğretirse işte o diyor yeryüzü gibi. Ot bitiren veyahut da insanlar tarafından içilen, hayvanlar tarafından içilen neye benzer? O suya benzer. Eğer insan bundan istifade etmemişse, ilim almamışsa, ilim öğrenmemişse hiç ne kimseye faydası var ne hayvanlara, hiç kimseye faydası olmaz. Allahu Teala inşallah cümlemizi ehli ilimden, ehli hidayetten eyleye inşallah.
An Cabir radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem meseli ve meselukum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benimle sizin durumunuz şu adama benzer. Kemeseli raculin evgade nar. Bir adam ki bir yerde, bir arazide veyahut da bir evde, bir bağ evinde bir ateş yaktı. Fece'alel cenadibu vel ferâşu yaka'ne fîhâ ve huve yezubbuhunne anha. Bir de baktı ki ateş gür olmaya başlayınca sağdan soldan çekirgeler, kelebekler bu ateşin içine girmeye başladılar. Ateşin içine girmeye başladılar. Bu adam da kalkıyor. Aman bu hayvanlar ateşe girmesin diye çırpınıyor. Gelen kelebeği gönderiyor, işte şunu gelen çekirgeyi dışarı atmıyor, ateşin içine girmesin diye uğraşıyor. İşte diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ve ana âkhidun bihucezikum anin nar ve entum tefelletûne min yedeyye. Ben diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizleri kuşaklarınızdan tutuyorum. Fakat sizler diyor elimden kaçmaya, o ateşe girmeye çalışıyorsunuz. İşte benim sünnetime yapışırsanız, sünnetimle amel ederseniz o ateşten kurtulmuş olursunuz. Sünnetle amel etmediğiniz zaman, sünneti arkanıza attığınız zaman ne yapmış olursunuz diyor, o ateşe düşmüş olursunuz diyor. Allah'ım cümlemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle ittiba edenlerden eyle arkadaşlar. Ve anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem emara bila'qil asabi'i ve sahfeti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir'den rivayet olan şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem parmakları yemekten sonra yalamayı ve tabağı sığırmayı emreder. Ugale derdi ki innekum la tedrûne fî eyyihel bereket. Bereketin nerede, hangi lokmada olduğunu bilemezsin. Belki de elinde kalan bir parçada onu yaladığın zaman ne olur, o bereketi almış olursun. Sünnet olan üç elle yeniyorsa arkadaşlar üç parmakla yeme. Elle yeniyorsa üç parmakla yeme. İki parmakla yemek kibir alameti. Üç parmakla yeme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu üç parmağıyla yermiş. Yemekten sonra da bu parmaklarını yalarmış. Sıralama ise arkadaşlar buradan başlıyor. İlk önce bu, sonra bu, sonra bu. Sıralama bu şekilde. Ve fi rivayet, diğer bir rivayette ise اِذَا وَقَعَتْ لُقْمَةُ أَحَدِكُمْ فَلْيَأْخُذْهَا. Sizin diyor birinizin yemek yediği yerde veya bir lokma yediği yerde düştüğü anda onu alsın.
فَلْيُمِطْ مَا كَانَ مِنْهَا مِنْ اَذًا وَلْيَأْكُلْهَا. O lokmada yerden bulaşan veya bir şey varsa onu silsin, sonra o lokmayı yesin. وَلْيَأْكُلْهَا وَلَا يَدَعَهَا لِلشَّيْطَانِ. Ve onu şeytana bırakmasın. وَلَا يَمْسَحْ يَدَهُ بِالْمِنْدِيلِ حَتَّى يَلْعَقَ أَصَابِعَهُ. Parmaklarını yalayıncaya kadar da elini yapmasın, silmesin diye. وَلَا يَمْسَحْ يَدَهُ بِالْمَنْدِيلِ elini silmesin hatta yel'aqa asabi'ahu. Parmaklarını yalayıncaya kadar. Yani yemek izi kalmayıncaya kadar. فَاِنَّهُ لَا يَدْرِي فِي اَيِّ طَعَامِ الْبَرَكَةِ. Çünkü diyor yemeğin hangi lokmasında, neresinde bereketin kaldığını bilemez. Size gerici, yobaz deseler de ya hiçbir şey görmemiş deseler de arkadaşlar, siz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini ihya etmeye çalışın. Ya hele şuna bak acından ölmüş deseler de ya. Siz sünneti ihya etmeye gayret edin. Ve fi rivaya, diğer bir rivayette ise inne şeytana yahduru ahadakum inde kulli şeyin min şe'nihi <clears throat> hatta yahdurahu inde ta'ami. Şeytanın öyle bir durum var ki onun yaratılışı itibariyle size her durumda hazır olur. Her zaman yanınızda olur. Hatta yemek yediğiniz zaman bile. فَاِذَا سَقَطْ مِنْ أَحَدِكُمُ اللُّقْمَ فَلْيُمِتْ مَا كَانَ بِهَا مِنْ أَذًا ثُمَّ لِيَأْكُلْهَا وَلَا يَدَعَهَا لِلشَّيْطَانِ. Eğer diyor, sizin bir lokmanız yere düştüğü zaman onu ne yapsın? Şeytana bırakmasın, alsın ve yesin diyor. An İbn Abbas radıyallahu anhuma قال قام فينا رسول الله sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bimev'izatin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize vaaz vermek için kalktı diyor İbn Abbas. Ya eyyühen nas innekum mahşuruna hufaten uraten gurlen. Sizler diyor kıyamet gününde çırılçıplak, sünnetsiz olarak dirilteceksiniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Kema bede'na evvele halkun nu'iduhu va'den aleyna inna kunna fa'ilin. Sizi ilk defa yarattığımız gibi yeniden yaratacağız. Bu bizim vaadimizdir ve gerçekten vaadimizi yerine getirmeye kadiriz diyor Allahu Teala. Enbiya suresi 104. Sonra ela ve innel evvelul halaiki yuksa yevmel kıyamet İbrahim. İbrahim Aleyhisselam. Kıyamet gününde herkes çırılçıplak, sünnetsiz olarak kalkacak ya, o çırılçıplakların içinde ilk giydirilecek olan İbrahim Aleyhisselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ela ve inne seyuca'u bi ricalin min ümmeti feyu'khadhu bihim zâte'ş-şimal. Ümmetimden bir kısım insanlar getirilecek sol tarafa, yani cehennemlikler tarafına konulacak diyor. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Feakulu, ben diyeceğim ki diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi ashabi, Ya Rabbi onlar benim ümmetimden diyeceğim diyor. Feyukal, ona denir ki diyor Allahu Teala Peygamberimize, inneke la tedri ma ahdethu ba'dek.
Onlar senden sonra ne yaptılar senin haberin yok. Sünneti terk ettiler. Sünnete bakmadılar. Sadece kitap yeter dediler. Hani böyle zihniyet çıkıyor ya şimdi. Allah'ın kitabı yeter yani sünnete ne gerek var ki? Diyen zihniyet de çıkık. İşte diyor onlar sünneti terk ettiler. <clears throat> Hatta geçen gün bir video izledim de o Allah ümmeti fitnesinden muhafaza eylesin. Mehmet Okuyan mı neyi tefsirci bir adam var. Mustafa İslamoğlu'nun adamı. Öyle bir anlatıyor ki arkadaşlar, Allah'ım ümmeti muhafaza eylesin. Hakikaten gece gündüz dua etmedik. Adam nasıl anlatıyor? Bakın siz dinden, imandan çıkıyor hiç haberi yok. Belki de haberi var da bilemiyorum ya. Adam diyor ki bir yere geldim diyor. Namaz kıldıracak, namaz vakti oldu. Dediler ki hocam sen geç namaz kıl diyor. Adam da tabii kibir en üstte ya. Ben diyor kılmamı kıldırmayı isterim. Çünkü herkesin arkasında namaz kılamam diyor. Kibir en üst seviyede. Allah'ım cümlemizi kibirden de muhafaza eylesin. Sonra diyor namaza bir durdum diyor. Namazın ikinci, üçüncü rekatine bir aklıma geldi ki abdestsizim diyor. Bundan sonrası acayip arkadaşlar. Ya diyor ben dedim ki diyor Allah'ım diyor ben diyor tertemiz bir adamım. Abdese ne lüzum var ki diyor. Ben temiz bir adamım dedim diyor. Öylece diyor namazı kıldım diyor. Kıldırdım diyor arkadaş. Düşünebiliyor musunuz siz yani? Ve işin garip tarafı orada dinleyenlerin her hepsi de lak lakıyla şak şakıyla bunu dinliyor ya. Ya sen dinden çıkıyorsun, imandan çıkıyorsun. Allah'ın bir ayet-i kerimesini inkar ediyorsun diyen de yok ya adama. Böyle bir adam ya. Lak lakıyla şak şakıyla anlatıyor. Öylece diyor namazı tamamladım diyor adam. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Onlar benim ümmetim diyeceğim diyor. Sen senden sonra ne yaptıklarını bilmiyorsun. Senin sünnetini terk ettiler. Sünnete ne gerek var ki? Kitap yeter dediler diyecek. Sonra diyor قال فأقول كما قال العبد الصالح. Sonra diyor İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi şu ayet-i kerime okumadım. Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Ya Rabbi ben onların içinde olduğum müddetçe onlara şahittim ya. Onları gücüm yettiği kadar dini konularda uyardım. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ. Ben öldükten sonra diyor sen onları görüp gözetleyen sensin. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eğer sen onları in tuazzibhum onlara azap edersen onlar senin kulların. Eğer sen onlara da merhamet edersen aziz ve hakim olan sensin dedi.
İlâ kavlihi azizil hakim feyuqalu li innehum lem yezalu murteddîne ala a'qabihim munzu fâraktahum. Onlar diyor sen aralarından ayrıldıktan sonra arkan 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 dinden ayrıldılar gittiler ya. Senden sonra çok şey ortaya çıkar. Allah'ın bu taifeten bizleri muhafaza eylesin arkadaşlar. An Abdullah ibn Mughaffal el-Muzani radıyallahu anhuma kâle nehen nebiyyü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem anil khazfi. Şu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara acımasına bakın arkadaşlar ya. Merhametine bakın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sapan taşını, hani bir sünger derik, ya süngerle taş atarık ya hayvanlara, kuşlara ne vurulur? Sapan taşını atmayı yasaklamış. Niye biliyor musunuz siz arkadaşlar? İnnehu la yaktulus sayda. Ne avı öldürür ve la yenkevul aduve. Ne düşmanı öldürür. İnnehu yefka'ul ayne ve yuksirus. Ya dişi kırar ya başı ya gözü çıkarır diyor. Ya dişi kırar ya gözü çıkarır. Yani düşmanınsa öldürecek bir şeyle vur. Yoksa yine yaralayacak bir şeyle yazık yani o hale düşürme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem acımasına bakın. Sapan taşını atmayı ne yapmış? Yasaklamış. Çünkü öldürmez. <clears throat> Ve fî rivâye enne qarîben li Abdullah ibn Mughaffel hazefe fenehâhu. Allah Resulü Abdullah ibn Mughaffel diyor ki sapan taşını atmayı yasaklamıştı. Ve kâle inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha anil hasfi. Allah Resulü bunu yasaklamıştı. İnneha la tasidu saydan. Çünkü ondan ava yapılmaz. Thumma âd fekâle uhaddithuke enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha anhu thumma udde tehzifu ela la ukellimuke ebeden. Bir tanesi Abdullah İbni Mughaffel diyor ki ona o şeyle ilgili, sapan taşıyla ilgili söylediği zaman diyor ki ya ben sana diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklamış diyorum diyor. Sen daha aynı şeyi söylüyorsun. Aynı şeyi söylüyorsun. Bunu yasaklamış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bunu dönüp niye söylüyorsun? Bunun artık üzerini kapat, yasaklamış. Sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sanki sünneti hafife alıyorsun gibi diye ben senden bir daha konuşmayacağım artık diyor. Allah Resulü'nün sünnetine bağlılığına bakın. Sahabenin tabi'in. Sen bu konuyu hafife mi alıyorsun? Ben senden konuşmayacağım artık.
An İbn Abbas Rabi'ate kal Ra'aytu Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu yukabbilu el-hacera yani el-esved. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah'ım cümlemizi şefaatine nail eylesin. Bu ümmetin Hazreti Ebubekir'den sonra en faziletlisi. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara vaaz nasihat ediyor arkadaşlar. Tabi kadınlar oradan her zamanki haller, oradan buradan curcuna gibi ortalık. Ne zaman ki Hazreti Ömer Efendimiz içeri girdiği anda her hepsinin çıt sesi kesiliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gülüyor, ağzı dişleri görünüyor. Tabi Hazreti Ömer Efendimiz soruyor, ya Resulallah niye, ne oldu, niye güldün deyince diyor ki bunlar var ya bunlar. Sen içeri girene kadar ortalık curcunaydı. Sen içeri girdiğin anda her hepsinin sesi kesildi. O zaman Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki ya Resulallah sen hürmet edilmeye daha layıksın. Yani bunlar niye böyle bir edepsizlik yapıyor? O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'le ilgili diyor ki vallahi şeytan bile görse seni yolunu değiştirir diyor. Senden o kadar ki korkarlar ya. Şeytan gördüğü zaman yolunu değiştirirmiş ya. Allah'ım cümlemiz onun şefaatine nail eyle. Hazreti Ömer Efendimiz ya. İşte bir gün Hacerül Esved'i öpüyormuş arkadaşlar. Ve yekul a'lemu enneke hacerun ma tenfa'u ve la tadur. Sünnete bağlılığına bakın Hazreti Ömer Efendimiz. Taşı Hacerül Esved'i öpmüş. Diyor ki ben biliyorum ki sen ne fayda verirsin insana ne de zarar verirsin. Hacerül Esved taşını öpüyor. Ne insana fayda verirsin ne zarar verirsin. Umre'ye giden arkadaşlar veyahut da hacca giden arkadaşlar eziyet, sıkıntı olursa gücünüz yettiği kadar dışarıdan selamlasanız da yeterli. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ikisini de yapmış. Öpmüş de selamlamış da. Ama meşakkat var. İnsanlara, Müslümanlara zulüm varsa uzak durun. Zulüm etmektense ilerisi öbür sünneti yapmış oluyor. Zulüm ederseniz haram işlemiş olacaksınız. Bakıyorsun kadın girmiş oraya, üstü başı her tarafı çıkmış ya. Başında eşarp kalmamış. Bu da güya oraya sünnet işlemek için giriyor. Orada haram işlemiş oluyor. Veya da bir Müslümanın canını yakıyor. Bir genç, bir Müslüman oraya giriyor. Adı da sünneti ihya etmiş oluyor. Niye? İşte Türkiye'ye gelecek de ya Hacer-el Esved taşını öptüm diyecek ya.
Boşluk varsa, fırsat varsa öpebilirsen güzel. Ama Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor? Ben biliyorum ki sen diyor ne zarar verirsin ne fayda verirsin. Fakat وَلَوْلَا اَنِّي رَأَيْتُ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem يُقَبِّلُكَ مَا قَبَّلْتُكَ. Eğer ben diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i seni öptüğünü görmemiş olsaydım seni hiçbir zaman da öpmezdim. Fakat gördüm ki diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seni öptü. Ondan dolayı ben de o sebepten dolayı o sünnete uymak için, o sünneti ihya etmek için diyor ne yapıyorum? Öpüyorum. Tabi o zaman da sakinlik var. Şimdi subhanallah ne zaman baksan hep bir yoğunluk var ya. Gücünüz yetiyorsa kimseyi incitmeden, kimseyi kırmadan, kimseye zulüm etmeden, hele hele kadınlar uzak durmaları daha güzel yani çünkü zaten çoğunluk orada erkek hep ya. Kimseye incitmeden, kimseye kırmadan, yakmadan, yıkmadan, zulüm etmeden yapamıyor, yapabiliyorsa sünneti yapsınlar. Yok yapamıyorsa dediğimiz gibi zaten ileriden selamlama da sünnet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o selam, o sünneti de yapmış. Onu da yapmaları da sünnet. Allahu Teala inşallah cümlemize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uymayı nasip eylesin. Hani Hazreti İbn Ataullah Sekenderi'nin duası var ya, Allahümme inni es'eluke l-mutaba'ate li Rasulike sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem fil akvali vel ef'al. Gücünüz yetiyorsa her namazdan sonra okuyun arkadaşlar bu duayı. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sünnetine hemin sözlerde, hemin fiillerde uymayı senden isterim diye dua etmiş. İbn Ataullah Sekenderi. Hemin sözlerinde, hemin fiillerinde. Allah'ım da inşallah cümlemizi sözlerinde ve fiillerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ümmet-i Muhammed'in birliği ve beraberliği için, devletimizin ve milletimizin selameti için, ordumuzun inşallah her tarafta muzafferiyeti için ve cümle geçmişlerimizin ruhu için, hastalıkları ve hastaları olan kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle, borçlu olan kardeşlerimizin borçlarını ödemeleri niyetiyle El-Fatihatu ma'as salavat.